Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalındasınız. Bugün izomeri ile ilgili soru çözümleri yapacağız. Böylece bu konu pekişmiş olacak. Birinci soruyla başlamak istiyorum. IUPAC adı 1,1 dikloropropen olan bileşik ile ilgili. Şimdi 1,1 dediği an hemen bir faul yaptım. Nedir bu? Aynı atoma aynı şeye bağlı. Yani bunu çiz derseniz hemen şöyle çizeriz. Klor, klor. Şöyle bir bileşik bu. Aynı atoma bağlı olduğu için cis trans izomeri gösterir demiş. Göstermez. Bileşiğiyle yapı izomerdir. Kapalı formülleri aynı. Kapattığımda 2 tane klor var. 4 tane hidrojen. Şurada kapalı formülü C3H4Cl2 demiş. Aynen öyle. 1, 2, 3. 3 karbon, 4 hidrojen ve 2 klordan oluşuyor. Bu da o şekilde. Şu ikisi doğru. Yalnız bir yanlış diyoruz o zaman. Cis 2 penten ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Şimdi bu tür sorularda ilk yapacağımız şey söylediği şeyi çizmek. 2 penten dediğine göre bir CH3 bağlı ki ikincide çift bağ olsun. Şu şekilde C2, H5, 2, 3, 4, 5. 2 penten. Kapalı formülü C4H8'dir. Penten olduğuna göre C5H10'dur. Bu yanlış. Polar yapıdadır. Çocuklar cis izomer olduğunu nereden anladık biz? İki tane hidrojen aynı yönde, şu eksenin üst tarafında. Polardı. Cis izomerlerin hepsi polardı. Orada bir polarlanma söz konusu. Kaynama noktası trans 2 pentenden yüksektir demiş. Evet, yüksektir. O zaman hangisi yanlıştırın cevabı Adana. Üçüncü soruya geçiyoruz. Hekzen ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 3 hekzen ile ilgili. Bu arada bunu soruymuş gibi algıladım. 3 hekzen. Önce 3 hekzen yazmamız gerekiyor. Şöyle çift bağ koyarsak üçüncüde olması için mesela C2H5 koyarsam üçüncüye gelir. Bunu hidrojenleri ister yukarıya ister aşağıya doğru. Bu size bağlı. Hiç önemli değil. 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 2, 3 hekzen bu. 3 hekzen. Cis trans izomeri halinde bulunur. Evet, bulunabilir. Çünkü iki tane ortak grup var. Hatta alttaki de ortak. Evet. Bir hekzenle konum izomeridir. Bir hekzen yazdığımız zaman çift bağ yer değiştiriyor. Yani şöyle 2, 4, 5, 6. Bir heksende çift bağ buraya geliyor. 2 heksende, 3 heksende çift bağ ortada. Evet, konumları değişmiş çift bağın. Konum izomeridir, doğru. Siklohekzanla yapı izomeridir. Hemen siklohekzanı Çiziyorum. Siklohekzan bu. Kapalı formülü C5H10. Siklohekzan C6H12. 6 köşe var çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 köşe. C6H12 evet. Zaten alkenlerle sikloalkanlar izomerdir. Bunu da biliyorduk. Normal kaynama noktası 2 pentenden büyüktür. 2 penten C5H10'dur. Yani mol kütlesi daha küçük. Bizimki C6H12. Mol kütlesi büyük olduğu için kaynama noktası da büyük olacak. Çünkü London kuvvetleri mol kütlesiyle doğru orantılıdır. Mol kütlesi arttıkça London kuvvetleri de artar, kaynama noktası da artar. O zaman hepsine doğru diyorum. Evet, dördüncü sorumuz. Yukarıda verilen bileşikler ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır diyor. Şimdi birinci ve ikinci bileşikler birbirinin geometrik izomerleridir. Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4 karbonlu, 1, 2, 3, 4 karbonlu. Geometrik izomeri cis trans demek istiyor. Burası cis şu anda. Cis konumunda. Bu da trans izomer. Evet, bu doğru. İkinciye bakıyorum. Üçü de doymamış hidrokarbondur. Üçünde de çift bağ var. Doymamıştır. Doğru. Üçüncü bileşik cis 2 penten olarak adlandırılır. Hemen 1, 2, 3, 4, 5 numaralandıralım. Hidrojenler bakın çaprazda. O zaman biz bunu trans 2 penten diye adlandırırız. Yani cis 2 penten yanlış. Hangisi yanlıştır demiş. Yalnız 3 yanlıştır. <clears throat> Evet, 5. soru. Yukarıda verilen bileşiklerden hangilerinin cis trans izomerleri yoktur? <coughs> Özür dilerim. Hemen bakalım. Cis trans izomeri yoktur. Yani bunları çizmemiz lazım. Şimdi birincisini çiziyorum. Aslında şu sonlardan bulabiliriz. Hani bir büten, bir pentenle bitiyorsa cis trans izomeri yoktur. Ama burada bir şeye dikkat edin. Şurada mesela 1, 2 diklor gibi bir şey varsa bir de başka bir grup bağlıdır. Ona da dikkat etmekte fayda var. Şimdi biz yine de çizelim bunu. Hep şu şekilde önce çift bağ yerleştiriyorum. Bu iki penten dediğine göre CH3 olmalı bir yerlerde. Çünkü ikincide çift bağ olacak. Sonra 2'de klor var. Klor bağlı. 3'te metil bağlı. Penten olması için 1, 2, 3, C2, H5. Şimdi şu yapıya baktığımda ortak olan şurası ve şurası. Çapraz durumda olduğu için bunu trans diye okumak gerekir. Trans ve devamı aynı. 2 kloro 3 metil yazalım. 2 kloro, 3 metil, 2 penten. Hangilerinin cis trans izomeri yoktur demiş. Bunun cis trans izomeri olur. Yani şu metili yukarıya doğru yazsaydım olacaktı. Bunun vardır. İkinciye geçiyorum. Yine çizelim. Bir büten demiş. Bir büten şu şekilde. Bir de C şey var. 2 ve 3'te metil var. Şöyle yapalım. Şurada hidrojen olacak. Bir de başka bir şey yok. Şurada bir metil. 2'de. Şurada da şöyle bir şey olacak galiba. 1, 2, 3, 4. Evet. Şu şekilde numaralandırırsam 1, 2, 3, 4. Yani şurada bir metil, burada bir metil. Fakat bunu yazdığım zaman evet molekülü doğru yazdık ama cis trans izomeriye aykırı. Çünkü aynı atoma bağlı iki tane aynı grup var. İzomeri yoktur. Diğer formülü yazalım. 3, 4 dimetil hegzen, 3 hegzen. Şimdi 3 hegzen olduğuna göre üçüncüde bu olması için bir yerlerde C2H5 olmalı. Sonra ne diyor? 3'te ve 4'te. Üçüncü burası metil grupları var. Hemen bağladım metil gruplarını. C2H5 yazarsam şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6 olur. Yani hegzeni tamamlamış oldum. Ve burada izomeri var mıdır? Evet vardır. Şuradaki metil gruplarını yani şöyle göstereyim. Şu iki metil grubunu altta çapraz yazdığımda transını elde ederim. Dolayısıyla 1 ve 3'te var. Yalnız 2'de yok. İzomeri yok dedik. Altıncı soru, yukarıda iskelet formülü verilen bileşik çiftlerinden hangilerinin birbirinin cis trans izomeri, hangileri birbirinin cis trans izomeri değildir demiş. Şimdi birincisine baktığımda bakıyorum ya da çizebiliriz. Aynı şeyleri çizelim isterseniz. Hemen şöyle, aslında bunu bakarak öğrenmeliyiz. Bir süre sonra otomatikleşmeliyiz. Şimdi biri yukarıda, biri aşağıda. Dolayısıyla bunu trans olarak düşünürsek şurada CH3 var. Burada da bir CH3 var. Bakın şu iki karbon, şunlar da CH3'ler. Şimdi diğerine yazalım.
Çift bağ koydum. Şu çaprazı koydum. Yukarıda brom var. Bakın öbür brom yine yukarıda. Aşağıya doğru CH3 var. Bu da CH3. Yani şu bir CH3, bu diğer CH3. Cis trans izomeridir. Birbirinin cis trans izomeridir bu. Diğerine geçelim. Diğer formülde şöyle şu ikisini çift bağ diye düşündüğünüzde bakın yukarı doğru ve aşağıya doğru metil var. Yukarı doğru, diğerinde de aşağıya doğru. Köşelerde bir de hidrojen olacak. Hidrojen. Şu diğerini yapalım. Yine şu iki karbonu yazıyorum. Bakın çift karbon. İki tane metil aynı yönde. O zaman hidrojen var. Tamamladım. Bakın bu cis, bu cis, bu da trans. Üçüncüye bakıyorum. Üçüncüde çift bağ göremiyorum. Çift bağ yoksa bu alken değil. O zaman cis trans izomeri değildir. Yani yalnız 3 cis trans izomeri yapmıyor. Yukarıda verilen bileşiklerden kaç tanesi cis trans izomerliği göstermez demiş. Şimdi birincisine bakalım. Şimdi burada hepsini böyle biraz önce yaptığım gibi açmamız gerekmiyor. Şurayı ana yapı olarak gördüğümüz zaman bu karbonun bir tarafında metil, bir tarafında etil var. Bakın etil ve metil. Bak, ortak grup. Şu diğer karbonda yine bir tarafında metil, bir tarafında hidrojen var. Ortak grubumuz var mı? Var. O zaman cis trans gösterir. İkincisine geldim. İkincisine bakıyorum. Çift bağ karbonuna bakıyorum. Bu çift bağ karbonuna bağlı gruplardan biri metil, biri de etil grubu. Diğerinde iki tane hidrojen var. İki tane hidrojen olunca zaten cis trans izomerliği göstermez. Aynı iki atom çünkü. Şuna bakalım. Şimdi bakın çift bağ karbonunu çizdim. Bu birinci karbona bir klor bağlı, bir de etil grubu bağlı. İkinci karbona bir etil, bir de metil grubu bağlı. Ortak var mı? Ortak atom var. O zaman bu da gösterir. Şuna bakalım. Çift bağ karbonu burada. Birinci karbonda klor ve hidrojen var. İkinci karbonda metil ve hidrojen var. Hidrojenler ortak mı? Evet. Bir tane ortak olduğunda cis trans izomeri gösteriyordu. Buraya baktığımda yine hidrojenler ortak. Diğer gruplar birbirinden farklı. Dolayısıyla bu da gösterir. Yani bir tane cis trans izomeri göstermeyen bileşik varmış burada.
Yukarıda verilen alken bileşiklerinden hangilerinin cis trans izomerisi vardır demiş. Bunu şimdi siz çözün. Sonra birlikte devam edelim. İlk yapacağım şey bir penten diyor. Bakın bir penten. Hemen burada bir dediği için olmaz diyorum. 2 metil 1 büten. Yine 1 demiş. Olmaz. 1 büten. Yani bu birlerden niye korkuyorduk? Birlerde hep hidrojen var çünkü. Şunu yapayım mesela. Bir büten şöyle. Şurada bir hidrojen, burada bir hidrojen. 2'de bir metil. Bir tane daha C2H5. Şu şekilde bir bileşik bu. Dolayısıyla burada mecburen hidrojen olacak. 2 heksen 2 olduğunda olma ihtimali hemen yükseliyor. İsterseniz böyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2'ye çift bağ koydum. 2'de metil var. Şunda bir tane metil olsun. Sonra bir şey, pardon, alttaki soruya baktım. Özür dilerim. Burada ne var? Bir hidrojen var. Burada da bir hidrojen var. Burada CH3 var. Burada da şunları toplarsak C3H7 var. Yani şu iki karbon atomuna ayrı ortak olarak hidrojenler bağlanmış. Şu anda cis konumunda yazmış olduk. Yani bu izomeri gösterir. Hangisini de gösterir demiş. Yalnız 2 diyoruz. Evet, yargılarından hangileri doğrudur demiş. 9. sorumuz. Ne yapacağız? Önce verilere bakalım. Üçü de birbiriyle izomerdir. İzomer olmasının ilk kuralı neydi? Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olacaktı. Hemen birincisinin kapalı formülüne bakıyorum. 5 karbonlu C5H10. İkincisi 5 karbonlu yine C5H10. 2, 4, 5. Bu sikloalkan doymuştur. Fark bu ama kapalı formülü yine C5H10. Üçü de birbiriyle izomerdir. Doğru. Devam edelim. İkinci bileşiğin cis trans izomeri vardır. İkinci bileşik, bakalım şurada neye bakıyorduk? Çift bağ karbonlarına. Ortak birer tane hidrojen bağlı. Yani şöyle açalım isterseniz. Hidrojenler var. CH3 var. Şurada da C2H5 var. Şu bölüm. Bu şekilde yazdığımızda daha net görüyorsunuz. Var mıdır? Evet vardır. Üçü de doymuş hidrokarbondur. Hayır, 3 doymuştur. 3 doymuş. Diğerleri doymamıştır.
Dolayısıyla hangisi doğrudur demiş. 1 ve 2 doğrudur. Ceyhan diyoruz. Son sorumuza geldik. Yukarıda verilen bileşiklerin karşılarında verilen adlandırmalardan hangileri yanlıştır demiş. Şimdi adlandırma yaparken numaralandırmayı unutmayacağız. Şimdi burada bir klor bağlı. Kime? Şu karbona. Şuradaki karbona. Burada 1 o zaman. Şurası 2. Şurası 3. Burası 4 ise buraya da bir metil bağlı. Şimdi okuyalım. Şimdi şu iki karbon olduğuna göre buralarda hidrojenler var mı? Şurada bir hidrojen, şurada da bir hidrojen var. Trans demiş. Hidrojenler çaprazda zaten, evet. Bir kloro, bir de klor var. 3'te metil var. Şu grup metil. 3 metil, 1 büten demiş. Evet, doğru okumuş. 2'ye bakalım. Cis 3 metil 2 penten demiş. Aslında yani ben kendim soru çözerken bunları şöyle çevirmeyi seviyorum. Daha net görmemi sağlıyor. Yani şurada ne var? CH3 var. Şu köşeyi yapıyorum. Burada o zaman hidrojen var. Şurada bir CH3 var. Şurada 2 karbonlu C2H5 var. Bu yapıya baktığım zaman cis değil trans olduğunu görüyorum. Trans 3 metil, şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. Şurası metil. 3 metil, 2 penten. Yani 2 yanlış adlandırılmış. 3'e bakıyorum. Yine bunu da aynı şekilde yapalım isterseniz. Şu önce çift bağ koyuyorum. Çift bağ koydum. Şu karbonların bir tanesine iki tane CH3 bağlı. CH3 bakın şu bir çizgi, şu diğer çizgi CH3. Sonra şundan sonrası devam edelim. Burada 1, 2, 3 tane C3H7 bağlı ve bir tane hidrojen bağlı. Ve şimdi şu duruma baktığım zaman burada ne var? Aynı karbona aynı iki tane grup bağlı. Dolayısıyla burada trans diye bunu adlandıramayız. Trans diyemeyiz. Ama 1, 2, 3, 4, 5, 6 olduğu için 2 metil, 2 metil, 2 heksen diyebiliriz.
Trans diyemeyiz. Hangileri yanlıştır demiş. 2 ve 3 yanlıştır diyoruz ve testimizi bitiriyoruz. Arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmayın. Lütfen kendinize bol miktarda soru çözün. Organik kimya en az her konudan 40-50 tane soru çözmeyi gerektirir. Ve çok da keyiflidir. O keyfi alarak soru çözmenizi ümit ediyorum. Hoşça kalın.